Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kirlenmiş ve sararmış mutfak tezgahı kolay bir yöntemle nasıl temizlenir, parlatılır bunu göstereceğim. Tezgahı bu şekilde ben kendim bilerek kirlettim. Sizler de şimdiki yapacağım temizlik yöntemiyle bu lekelerin kolay bir şekilde çıktığını, temizlendiğini görmüş olursunuz. Mermerit tezgahı olan arkadaşlar bilirler. Bu mermerler çok çabuk sararıyor. Buralara akşam çay döktüm. Şöyle içine falan. Gördüğünüz gibi akşam döktüm. Sabaha kadar bu şekilde hemen sarardı. Özellikle şu içi çok çabuk sararıyor. Yani iki üç günde bir bu hali alabiliyor yani. Çok çabuk sararıyor. Çünkü bu orijinal taş mermer değil. Dökme mermer. Bunlar kalıp halinde çıkıyor. O yüzden çok çabuk leke tutuyor. Bu mermerin üzerine sıcak demlik tencere koyduğumuz zaman sarartıyor, e, yakıyor bunu. Çıkması da çok zor oluyor, çıkarması da. Sıcak çaydanlık tencere koyduğumuz zaman yaktığı zaman da böyle pütür pütür oluyor. Bunlara da çok dikkat edin. Bunun üstüne sıcak demlik, e, sıcak tencere kesinlikle koymayın. Bir bez koyun. O şekilde üzerine e, çaydanlığı, sıcak tencereyi falan koyun. Yoksa yakıyor, sarartıyor. Dediğim gibi çıkarması da çok zor. Buraya da düdüklü tencereyi falan, sıcak düdüklü tencereyi falan e, koyacağınız zaman şöyle bez koyun. Üzerine düdüklü tencereyi koyun. Yoksa e, buralar pütür pütür olur. Bunlara da çok dikkat edin. Bir de mutfak tezgahındaki kararmış şu kenarlarda silikonlar oluyor. Kararmış silikonları nasıl beyazlatabiliriz diye çok soran arkadaşlarımız oluyor. Şu kenarlarda falan küflenmeler oluyor. Gördüğünüz gibi küflendi. Ben burayı temizlemedim. Sizlere de göstermek için. Bunlar da çok kolay ve basit bir şekilde temizleniyor arkadaşlar. Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Şimdi temizliğimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir pet şişem var. İçerisine çamaşır suyunu dolduruyorum. Domestos jel kıvamı olandan. Tek elle çekiyorum, kusuruma bakmayın. Şöyle bir miktar doldurdum gördüğünüz gibi. Bir de şöyle yarım bardak Finish Koslan var. Bu da çok etkili. Yalnız bunu bunun içerisine aktarmıyoruz. Eğer bunu bunun içine aktarırsak e, patlar arkadaşlar. Buna çok dikkat edin. Şimdi nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şöyle ağzını kapatıyorum.
Çamaşır suyunu bu şekilde gezdirmeyin. Bir bu şekilde fıs fıs yardımıyla e, püskürtün. Daha tasarruflu olur. Önce bunu sararmış olan yerlere püskürtüyoruz. Bu şekilde püskürtüyoruz. Bu şekilde püskürtme yaparsanız hem de tasarruf etmiş olursunuz. Diğer türlü çok gider çamaşır suyu. Şöyle her tarafa iyice gezdiriyoruz, püskürtüyoruz bunu. Şöyle içine falan. İyice şöyle bolca püskürtüyoruz arkadaşlar. Bunu iyice püskürttükten sonra yeterlidir. Gördüğünüz bu kadar kaldı. Çok az bir şey kullandım. Daha sonra Vinish Costa'yı çamaşır suyunun üzerine aynı şekilde gezdiriyoruz. Bu Vinish Costa çamaşır suyunun hem kokusunu alır, fazla kokmaz çamaşır suyu. Çünkü bunların içerikleri hemen hemen aynı neredeyse. Ama bu şekilde pet şişenin içerisine çamaşır suyunu koyduktan sonra Vinish Costa'yı içerisine dökmeyin. E, şişer patlar. Buna çok dikkat edin. İçine koymayın. Bu şekilde bir zararı olmaz. Gördüğünüz gibi şöyle köpürüyor. Şimdi sünger değil de bu şekilde file arkadaşlar. Bunu böyle güzelce yediriyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle köpürüyor. Her tarafa yediriyoruz bunu. Mermerin sarılığına göre e, bunu bekletebiliyoruz. Bekletebilirsiniz. Eğer çok sararmışsa biraz fazla bekletin. Eğer az sararmışsa yani bir beş dakika sonra lekeler çıkar. Şöyle güzelce gördüğünüz gibi çok köpürüyor ikisi bir. O yüzden pet şişenin içerisine ikisini karıştırmayın. Patlar.
Bunu her tarafa iyice yedirin. Yani bu malzemenin temizlik yaparken üzerinize eski kıyafetler giyin. Çamaşır suyu çünkü leke yapıyor. Kıyafetlerin rengini değiştiriyor. Şöyle her tarafa yedirin arkadaşlar. Her tarafı böyle yedirdikten sonra güzelce şöyle arkadaşlar daha sonra bırakıyoruz. Bu sarı olan lekelerin çıkmasını bekliyoruz. Ne kadar bekleteceğiz derseniz bu sarılıkların tamamen çıkana kadar bekletin arkadaşlar. Ama e, çaydanlık koyduysanız, tencere, sıcak tencere koyduysanız bu mermeritin üstüne e, yakmışsa onu biraz zor çıkartır. Yani onu da söylemiş olayım. Şimdi ben bu sarılıklar iyice çıkana kadar bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaklaşık on beş yirmi dakika bekledim. Gördüğünüz gibi temizlendi, pırıl pırıl oldu. Şimdi şu kararmış yerleri göstereceğim. Bir de kararmış silikonlar nasıl beyazlatılır onu da göstereyim arkadaşlar. Küflenmiş ve kararmış olan silikonların, şu derzlerin kenarlarına şu şekilde pamuk, peçete, elinizde ne varsa şu şekilde tutuşturun buralara. Gördüğünüz gibi burada kararma var. Ben orayı tezgah temizleyeceğim için temizlemedim. Sizlere göstermek için. Bunlar bu şekilde tutuştuktan sonra üzerine aynı şekilde çamaşır suyunu püskürtüyoruz. Temizlenene kadar onlara dokunmuyoruz. Temizlendiğini anlamanız için de şöyle peçeteyi kaldırırsınız, bakarsınız. Eğer temizlenmemişse bekletirsiniz. Yani sabaha kadar da bekletebilirsiniz. İyice temizlenene kadar. Bu şekilde şimdi bunları burayı bekleteceğim. O küflenmiş, sağ, kararmış yerde temizlenecek. Şimdi tezgahı sileceğim.
Arkadaşlar burada videoyu durduracağım. Çünkü tek, tek elle çektiğim için e, silemiyorum tek elimle. Tezgahı tamamen sildiğim zaman sonucunda hep birlikte göreceğiz. Hem de sizin fazla zamanınızı almamış olurum. Tezgahı sildim arkadaşlar. Sonucu bu şekilde. Ben dediğim gibi fazla bekletmedim. on beş yirmi dakika beklettim. Siz tezgahınızın sarılığına göre bu karışımı bekletebilirsiniz. Bir de e, Vanish Costa yok. Sadece çamaşır suyu Domestos olur mu derseniz olur. E, Vanish Costa çamaşır suyunun biraz daha kokusunu alıyor. Lekenin de biraz daha çıkmasına yardımcı oluyor. Yani olmasa da çok önemli değil. Son olarak kararmış silikonumuza da bakalım temizlenmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi pırıl pırıl olmuş. Buradaki alçı değil, derz değil, silikon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi orada pırıl pırıl olmuş. Siz dediğim, dediğim gibi eğer e, küflenme lekesi, kararma lekesi çıkmazsa e, bekletebilirsiniz biraz daha. Bir de arkadaşlar çamaşır suyuyla temizlik yaparken mutlaka eldiven, maske takmayı unutmayın. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.